Merhabalar değerli izleyenlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 Şubat Cuma. Bu arada herkese hayırlı cumalar diliyorum. Ben bugün bir marketteyim. Bugünkü gelen aktüel ürünlerini çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bakalım bu hafta neler var. Fiyatlar ne kadar, hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün Lav markasının üçlü sude bardağı var. Bunların fiyatları 35 TL. Evet, yine burada Lav markasının sude meşrubat bardağı var. Bunlar üçlü oluyor. Kısa. Bunların fiyatları 32 lira 50 kuruş. Evet, burada da Olux markasının yağ şişesi var. 750 cc hacminde oluyor. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şık duruyor. Bunların fiyatları 29 lira 50 kuruş. Paşabahçe markasının Melis çay seti var. 12 parça oluyor. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı 109 TL. Glass in Love markasının altılı cam çerezlik seti var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatları 95 TL. Paşabahçe markasının servis tabağı var. 32 santim çapında oluyor. Bunun fiyatı 49 lira 50 kuruş. Naturalov markasının bıçak bileyicili bambu kesme tahtası var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunun fiyatı 119 TL. Evet, burada da kare saklama kabı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Kapaklı oluyor. Bunlar 550 milim hacminde oluyor. Bunların adet fiyatı 9 lira 75 kuruş. Hobby Life markasının kapaklı mutfak gereçleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Kırmızı renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde pembe rengi var. Bunlar kapaklı oluyor. Hemen bu şekilde de kapağını göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel ve kullanışlı duruyor. Burada da aynı markanın kare süzgeçli badyaları var. Bu şekilde pembe renk. Bir de aynı ürünün hemen burada bordo rengi var. Bunların adet fiyatı 27 lira 50 kuruş. Evet, burada da MasterChef markasının merdanesi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları 49 lira 50 kuruş. Evet, burada da retro servis maşası var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere, gold rengi. Bunların fiyatları 39 lira 50 kuruş. Chefs markasının İspanyol kek kalıbı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar granit efektli oluyor. Bunların fiyatları 55 TL.
Evet, burada da Okyanus Home markasının krema pompası var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Bunun fiyatı 15 lira 50 kuruş. Evet, burada da silikon mutfak gereçleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Hemen burada da silikon tutucu var. Şöyle. Bu son olarak da bu şekilde fırça var. Bunların adet fiyatı 17 lira 50 kuruş. Evet, yine burada Okyanus Home markasının un eleği var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel ve kullanışlı duruyor. 600 milim oluyor. Bunların fiyatları 19 lira 50 kuruş. Okyanus Home markasının pastacılık ürünleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde kazıyıcı var. Bunlar üçlü oluyor. Şöyle de renklerini göstermek istiyorum sizlere. Hemen burada da dörtlü erzak küreği var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunların renkleri çok güzel ve şirin duruyor. Evet, burada da hamur dağıtıcı var. Bunların fiyatları 10 lira 50 kuruş. Rakle su bardağı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere desenlerini. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı desenli modeli var. Bunlar çok güzel. Hemen burada da farklı desenli modeli var. Ve son olarak da bu modeli var. Bunlar 290 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları 16 lira 50 kuruş. Evet, burada da kapaklı cam şekerlik var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum hemen. Bu şekilde. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Bu şekilde de kasesini göstermek istiyorum sizlere. Ve son olarak da duruşunu göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Bunların fiyatları 24 lira 50 kuruş. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında rakle, kahve yanı, su bardağı var. Bunlar altılı oluyor. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde yeşil renk. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Bunların fiyatları 85 TL, bilginiz olsun. Okyanus Home markasının hamur porsiyonlayıcısı var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel ve çok kullanışlı duruyor. Bunların fiyatları 55 TL.
Keramika markasının dekorlu pasta tabağı var. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatları 169 TL. MasterChef markasının sos şişesi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar plastik oluyor. 700 milim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 15 TL. Evet, burada da bu şekilde bulaşık matı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunların ebatları 36 çarpı 28 santim boyutunda oluyor. Bunların fiyatları 29 lira 50 kuruş. Evet, burada da çocuk oduncu gömlek var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları 109 TL. Burada da erkek eşofman altı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Bunların fiyatları 79 TL. Evet, burada da lisanslı Batman sweatshirt var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı 109 TL. Burada lisanslı Frozen sweatshirt var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Bunların fiyatları 109 TL. Eveset markasının dantel detaylı organizeri var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şirin duruyor. Bunların fiyatları 69 TL. Evet, yine burada aynı markanın çekmece içi organizer var. Bunlar dörtlü oluyor. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları 75 TL. Burada da organizer kutu var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları 79 TL. Ve son olarak dikdörtgen organizer kutu var. Bunların fiyatları da 49 TL, bilginiz olsun. Okyanus Home markasının çırpıcısı var. Bunların fiyatları 17 lira 50 kuruş. Evet, burada da lisanslı toplar var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle daha yakından renklerini. Hemen burada da pembe ve sarı rengi mevcut. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Su yeşili ve pembesi mevcut. Son olarak da mavi ve turuncu renkleri var. Bunlar 10 santim çapında oluyor. Bunların fiyatları 29 lira 50 kuruş. Burada da oyuncak helikopter var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere daha yakından içeriğini. Bunun fiyatı 79 TL. Burada da sürtmeli kamyonlar var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar çok şirin. Bunların fiyatları da 29 lira 50 kuruş. Lisanslı balonlar var. Bunlar altılı oluyor. Bir de bu şekilde farklı olanı var. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatları 9 lira 50 kuruş. Da Micro Max Toys markasının blok oyuncakları var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 74 parça oluyor. Bunların fiyatları 59 TL. House markasının mıknatıslı yazı tahtası var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları 109 TL.
Evet, burada da Ditoy markasının eğlenceli suratlar oyuncağı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 31 parça oluyor. Bunların fiyatları 49 lira 50 kuruş. Burada da Ditoy markasının manyetik tablet alfabe seti var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı 59 TL. Evet, yine burada Ditoy markasının strateji oyunları var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunların fiyatları da 49 lira 50 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.